Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlere Panini'nin yeni çıkarmış olduğu Top Class serisini tanıtacağım. Bu seri de henüz Türkiye'ye gelmedi. Ben yurt dışından tanıdığım vasıtasıyla getirttim. Buradan kendilerine selam olsun. Bu paket arkadaşlar internette satılan bir bundle özel. Bugün başlangıç paketi açacağız. Başlangıç paketinin içeriğinde bir limited, iki tane de paket var. Bir de bu bundle özel 5 tane limited, 5 tane de XXL limited var. Onun dışında başlangıç paketinin içeriği game board var. Game boardlar bir 4 sene falan oldu herhalde, gelmiyor. Bir de albüm var. Bir de onun içinde rehber var. Hızlıca açılışa geçelim. İlk başta limited'lar. Neymar Junior'ın limited'ı. Bu başlangıç paketinden garanti olarak geliyor Neymar. Onun dışında diğer 5 limited'ımız da burada. Gene bu bundle özel çıkıyor kendileri. Yani garanti olarak geliyor. Cristiano Ronaldo, Manchester United Limited Edition. Jewel tasarımını bu sefer Limited'lara kullanmışlar. Diğer Limited'ımız Lionel Messi, Paris Saint Germain. Diğer Limited'ımız Jamal Musiala, Bayern Münih'in genç oyuncusu. Diğer Limited'ımız Erling Haaland. Kendisi Manchester City'ye transfer oldu. Ve son limited'ımız ise Youssoufa Moukoko, Borussia Dortmund. Evet, limited'larımız bu şekilde. Paketlerimize geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İlk kartımız Sergio Santos, Rookie, Real Madrid. Oyuncuların pozisyonlarını detaylandırmışlar yenilik olarak. Evet, Sergio Santos kartı bu şekilde. Inter'in line-up kartı Dumfries, Barella, Brozovic ve Hakan Çalhanoğlu. Evet, base kartlar Angel Gomes, Lille, Nico Schulz, Borussia Dortmund, Antonio Rüdiger, Chelsea ve Eric Garcia, Barcelona. Diğer paketimiz evet, Top Defender Ederson Moraes, Manchester City.
Paris Saint Germain'in line-up kartı Nuno Mendes, Idrissa Gueye, Verratti ve Wijnaldum. Bir line-up daha geldi. Mendy, Azpilicueta, Thiago Silva ve Antonio Rüdiger, Chelsea. Base kartlar Thomas Lemar, Axel Witsel ve Lucas Vazquez, Real Madrid. Ve son olarak arkadaşlar, XXL kartlara bakalım. Bu 5 Limited'ın bir de XXL versiyonları var. Gördüğünüz üzere. Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Jamal Musiala, Erling Haaland ve Moukoko, Borussia Dortmund. Evet, videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.